Nereye geldik biliyor musun?
En batısına.
Evet, Avrupa kıtasının bittiği yere geldik karavanımızla.
Evet. Evet ve ben burada oturuyorum.
Evet, ben bir gidip gezeyim geleyim.
Sen gez, bu canavar orada uyuyor.
Vay aşkım benim.
Sen
Uyanır birazdan. Bu uzun uzun uyumadığı için.
sen gezeceksin geleceksin herhalde, ben de bir bakacağım herhalde diye düşünüyorum.
Tabii, hayır, birlikte gezeceğiz sonra.
Hmm.
Tabii ki. Hadi bakalım.
Tamam.
Ben bir bakayım büyük dalgalara.
Hadi bak bakalım.
Hadi bakalım.
Biraz çok güzel bir yere benziyor.
Kendini katı tut. Ben deniz fenerlerine aşığım. Onu görmeye geldim.
Evet biliyorum. Evet. Biraz çabuk olursan belki ben böyle bir hafif tur atarım.
Hoşça kal.
<laughs>
Avrupa kıtasının bittiği yerdeyiz. Roca burnundayız. Efsane bir noktadayım ya. Yani inanamıyorum gerçekten şu an. Saçma <laughs> sapan gülümsüyorum sadece. Esra'cığım, Vera'cığım, hep yollarda olalım, sağlıkla. Dünya muhteşem bir yer. Gerçekten muhteşem bir yer. Burası da ayrıca muhteşem bir yer. Şimdi şu bölgeye de insanlar giriyor. Burada sıkıntı yaşanıyor. Panoramik fotoğraf çekemiyoruz diye <laughs> İnsanlar birbirine kızıyor. Haklılar. Ya bazı insanlara uçlar yetmiyor. Yani tam işte buradan takıl. Bakın buradan sonrasına diyor ki 30 euro ile 300 euro arasında ceza var. Ama tabii insanlar geçiyor. Bakar mısınız nerelere inmişler? Çok tehlikeli. Bu adam şimdi burada düşse ölse bu bölgeyi kapatacaklar onun yüzünden. Ne gerek var işte. Çok güzel bir yolu var. Yani öyle dağlar tepeler geçmiyorsunuz. Mükemmel bir yol. Bu arada burada konaklayabiliyorsunuz. Benden söylemesi. Ama biz gideceğiz. Kampa gideceğiz. Sıra sende mi?
Evet ben de. Çocuğum uyanmadan ben gideyim.
Hadi koş.
Tamam.
Muhteşem bir manzara. Avrupa'nın sonuna geldik.
En son artık yok bundan sonra.
Bitti, buradan sonrası yok.
Her şeyi gördük o zaman.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım. Ama bu işin bir de dünyanın en kuzeyi ile en güneyi var.
Hmm.
En kuzeyi.
En kuzey.
Seneye.
<gasps> Gideceğiz işte.
Seneye. Hadi bakalım. En batısına geldik. Şu an kendimi çok batılı hissediyorum. Gidiyor bizim Magellan. Yeni kıta keşfine gider gibi yemin ederim.
Yine kampa girdik bugün. Bir gece münferitte, bir gece kampta. <laughs> Öyleli gidiyor biraz bu hafta. Merhaba Vera. Kampa mı geldin sen? Ha, bak bakayım şöyle bir. Ne gördün? Ne gördün orada? Lamba, ışık var orada. Bu kampta park da var biliyor musun?
Parka gidelim mi?
Evet, <laughs> yürüyor bak. <laughs> Hoş geldin.
Hoş buldum. Al, al boncuk. Oh, sen yiyebilirsin al. Aferin.
Kampta market var yine.
Ne yapacaksın, oturacaksın mı?
Galiba pizza falan da var böyle. Yemek de var.
Ya Allah şey etmesin ama gerçekten. İçim dışım pizza oldu gerçekten.
Pizza, pizza, pizza. Hadi Vera. Burası da Portekiz'in büyük kamplarından biri. Hop. <laughs>
<laughs> Ne diyorsun sen?
Elektrikli araçlar için bile burada gördüğünüz gibi bir otomat var. Aa, Vera. Nerede Vera? Asli görevimiz park bulmak tabii. Çok da güzel bir restoranı var. Vera. Babacığım sörf yaptırayım mı sana? He? Bagajda ütü masası var. İdare edeceksin artık.
Onu da yapar.
He? Günaydın.
Günaydın.
Dalgalara bak. Ben şunları bir çekeyim geleyim.
İnanılmaz. Hadi git gel.
Yıllar önce bu kaşifler ne demiş acaba? Yani bunun ötesi var mı? Hani gidilir mi? Gidelim mi? Yani nasıl düşünceler, nasıl hayatlar varmış? Belirsiz, hiçbir şey belli değil. Ucu var mı? Bir karaya varacağız mı? Yani düşündükçe böyle ya aklım almıyor ya. Nasıl bir cesarettir değil mi? Yani koca koca dalgalar, deniz zaten beni ya çok severim denizi ama bir o kadar da ya en büyük korkutan doğa olayıdır. Deniz, fırtına, dalga. Bizimki de süs diye duruyor burada. Şimdilik hoşça kal Portekiz. Sevdik seni, sevdik. Görüşmek üzere. İstikamet doğu. Tekrar Madrid üzerinden Barcelona'ya ineceğiz. Bak İspanya tabelasının önüne ne koymuşlar. Bak tabelanın önüne ne koymuşlar.
Hakikaten.
Doğru düzgün çektirmediniz bana.
Olacak iş mi?
Terbiyesizler.
Yine bir park, yine bilmediğimiz bir köy, kasaba, neyse İspanya'dayız. Sınırı geçer geçmez Vera'nın park saati geldi. Talavera. Bu köyün adı, yani kasabanın adı Talavera. O kadar güzel ki evler falan. Yani Vera'yı ararken girdiğimiz köyler en güzeliydi. Yani yolculuğun en güzel anları park ararkendi yani. Buranın adı Talavera. Dalavera ile bir alakası var mı sence?
İşte Dalavera'nın İspanyolcası.
Terbiyesiz. Film platosu gibi her yer. Sessiz, kimse yok.
Ya ama incin top yani.
<laughs> Sevmedi.
Yani hani sessizlik başka bir şey de. Sanki bir şey olmuş da bizim haberimiz yokmuş.
<laughs> Bu tabelayı gördüğümüz dinlenme tesisinde duruyoruz. Niye? Çünkü gri suyumuz doldu. Onu boşaltmak gerekiyor. Avrupa'da birçok dinlenme tesisinde bu tabelayı görebiliyorsunuz. Şimdi burada kaset boşaltma alanı yok ama muhtemelen bakayım. Yok, kaset boşaltma alanı olmaz burada. Burada sadece gri suyu boşaltabiliyorsunuz. En doğru şekilde, yani fiziki olarak en doğru şekilde yapılmış gri su boşaltma alanı. Neden? Bakın araba açı olarak arkaya doğru meyillendi. Düz olunca dipte bir şeyler kalıyor illaki ama bu şekilde olunca her şeyi dökebiliyor. Yani dibindekini de döküyor. Tabi biraz vanaların da konumuna bağlı ama genellikle böyle arka taraftan atıyor şeyler. Yorgunluktan konuşamıyorum artık.
İspanya, Barcelona'dan herkese selamlar. Selam. Keşfe mi? Saat 12.12. Ne keşif mi kaldı? <laughs>
Ay biz çok değiştik ama. <laughs> Biz sabahın 6'sında falan uyanır, hazırlanıp böyle yola çıkardık yani. İmkansız şu an. <laughs> Yemeğiydi. Aa, bir dakika, sonra bütün günün yemeğini hazırlamaktı.
Evet.
Çünkü dışarıda olacağız, ne zaman döneceğiz bilmiyoruz falan. Belki denize gideriz. Aa bir dakika dur, deniz için, Vera için ayrı şeyler alıyorsun, havlusunu alıyorsun falan. Acayip bir şey oldu.
Anam sörf yapıyorlar kız.
Aa, yapacaksın.
Birdenbire. Yapacağım tabii.
Ve bu halk bunu görecek. <laughs>
Bu halk bunu görecek. Bu göbek Akdeniz'e değecek.
De.
Gördüğünüz gibi kamptan çıkıyoruz. Dün akşam gezdik, <laughs> dolaştık. Olmadı yani. Bir dinlenme tesisine gittik. Anlatacağız sonra. Gece de kampa girmedik ayıp olmasın diye. Şimdi de işte merkeze gidiyoruz buradan 13 kilometre. Yürümeyeceğiz, korkma. İnşallah şimdi Uber'imiz vardır. Uber gelmiyor.
Aa, İlhan'a benzemiyor mu bu?
İlhan? <laughs>
Hayır yani sakalını kessek falan öyle andırıyor gibi geldi.
Evet, evet. Evet. Muhallebi iste o zaman. Bilet alıyoruz. Nerede inecekmişiz?
El Clot.
Heh.
Aa, onun devamı var da işte şey ettiremedim fazla. Orada inip 10 dakika yürüyeceksin dedi.
Süper. <laughs>
Aşkım. Ay, güzel.
Acayip seviyor trenleri be. Barcelona merkeze çok yakın Masnau'ya geldik. El Masnau. Buradan <laughs> El Masnau Fas'a geçtik dedim <laughs> sanki.
Arapça gibi söyledin İlker. I have a play diye.
Buradan gidiyoruz merkeze. Merkeze. Söyleyelim herkese. Öyle hani merkezde otopark buluruz, çekeriz, gezeriz, devam ederiz mantığı burada işlemiyor.
Yok, Barcelona'da biraz sıkıntı ya hakikaten.
Bence yani Avrupa'nın diğer başkentlerinde de, yani meşhurlaşmış başkentlerde de kesinlikle sökmüyor. Yer yok arkadaşlar.
Yok.
Hele bizim karavanlara kesinlikle yok. Burada bir de bölgeler var. Yeşil bölge, mavi bölge. Yani yanlış bir yere park etme olasılığınız %90.
Aynı yere gidiyor.
Gidiyor gidiyor. R1.
Sabri abi geliyor aklıma niyeyse.
He?
Model olmak Sabri abi geliyor.
Evet, değil mi? Sabri abi.
Bakar mısın kuru hepsi?
Şarküteri. Oo, geliyorum sana. Geliyorum sana ama önce. <laughs>
Ben de bu tarafa döndüm.
Evet.
İlgi alanlarımız farklı. <laughs>
Ya gerçekten sen olağanüstü bir eserden.
Gördüm ki ben burayı. <laughs>
Kırmızı yanıyor, kırmızı.
Gördüm ben burayı. Ayıp söylemesi, evet.
Gördün sen. Evet. Kimle?
Arkadaşımla geldim ben buraya. Bir tura atladık geldik. 2000 yılında galiba. 2000-2001 o civarlar.
O zaman da tadilatta mıydı?
Hep tadilatta.
Hep tadilatta. Sana geliyorum Sagrada Familia.
Mercedes ticari grup araçlarda, özellikle Vito ve Sprinter gruplarında, özellikle de sürekli yollarda olan karavancı dostlarımıza güvenliklerinden dolayı fren balatası tavsiyesi vermek istiyoruz. Fren balatası konusunda tabii ki orijinal seçebilirsiniz. Bunun daha üstü bir ürün yok. Fakat buna muadil olarak kesinlikle ve kesinlikle orijinal üretici olan Textar, Ferodo gibi diğer markaları gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Bunları güvenle yolculuklarınızda kullanabilirsiniz.